Herkese merhaba. Daha önce hiç oyuncuların kariyerlerinin biraz da olsa piyango biletlerine benzediğini fark ettiniz mi? Seçmelere gitmek, rolleri almak zorundasınız ve bu filmi çekmeye başlamadan önce seyircilerin ve eleştirmenlerin filmi sevip sevmeyeceğini bilmek zordur. Aynı bir aktörün bir sonraki rolünün ne olacağını bilemediği gibi. Hayatlarının en iyi işi mi olacak yoksa hiç fark edilmeden ortadan kayıp mı olacaklar? Bugün biraz şanssız olan ünlülerden bahsedeceğiz. Bir nedenden ötürü hayatlarının rolü olabilecek fırsatı kaçırmışlar. Hadi başlayalım. Kaptan Amerika. İlginç bir şekilde Kaptan Amerika yani Steve Rogers'ın rolü için seçmeler başladıktan sonra son 7 aktörün arasında Chris Evans yoktu. John Krasinski, Chace Crawford, Scott Porter, Michael Cassidy ve Garrett Hedlund rol için seçmelere girdi. Hepsi de rolü kapmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Rol için başka bir aday olan Jensen Ackles da seçmeye gelemedi çünkü Supernatural dizisinde çalışıyordu. Ki bu dizide 14 senedir ekranlarda olan çok başarılı bir dizi. Tabii en sonunda rolü birdenbire Chris Evans kaptı. Ama kim bilir, belki Jensen Ackles seçmelere katılsaydı rolü ona verebilirlerdi. Demir Adam. Dürüst olmak gerekirse bir Marvel filminde oynamayı reddedecek bir aktör olabileceğini hayal edemiyoruz. Ama biz şu andan bahsediyoruz. Film çok popüler ve gişe rekorları kırıyor. 10 yıl önce ise filmlerin böyle bir üne kavuşabileceğini kimse tahmin edemezdi. Bir şey oldu ve Marvel evreni tamamıyla değişti. Tom Cruise Demir Adam rolünü senaryo çok sıkıcı ve zayıf olduğu için reddetmiş. Ne olursa olsun olan olur. Neden mi? Çünkü o zamanlar inanılmaz aktör Robert Downey Jr. çoktan 50'den fazla film yapmıştı bile. Ama belki de Chaplin dışında hiçbiri öyle çok ünlü sayılmazdı. Tom Cruise'un rolü reddetmesi sadece bize hepimizin çok sevdiği ve iyi bildiği Demir Adam'ı vermekle kalmadı, aynı zamanda yetenekli bir aktör için de birçok kapıyı açtı. Gandalf. Yüzüklerin Efendisi üçlemesinde Gandalf karakterini oynaması için teklif giden ilk kişinin Ian McKellen olmadığını çok az kişi bilir. Çünkü o kişi Sean Connery'ydi. Dahası filmin yapımcıları bu ünlü aktörü filme dahil etmeyi o kadar çok istemişler ki ona gerçekten çok özel çalışma şartları teklif etmişler. Sadece 10 milyon dolarlık bir teklifle gitmekle kalmamışlar, aynı zamanda 3 filminde gişe hasılatından %15 vermeyi önermişler. Ne kadar büyük bir paradan bahsettiğimizi biliyor musunuz? Kimse en son gişe hasılatı gelirinin 3 milyar dolara ulaşacağını tahmin edemiyordu. Sean Connery kolayca sinema tarihinde en çok kazanan oyuncu olabilirdi. 3 filmden tam 430 milyon dolar kazanabilirdi. Ama Connery bir hata yaptı ve gördüğünüz gibi bu hata ona pahalıya mal oldu. Aktör senaryoyu okuduktan sonra role yakın hissetmediğini açıkladı. Bu yüzden de rolü oynamadı. En sonunda Gandalf Ian McKellen tarafından canlandırıldı. Tabii McKellen çok daha mütevazı bir maaş aldı.
Neo. Daha önce hiç Matrix'te başka aktörler oynasaydı neye benzerdi diye düşündünüz mü? Biz düşünmedik çünkü Keanu Reeves ve Laurence Fishburne rollerinde çok doğal görünüyorlardı. Bu yüzden belki de senarist Andrew ve Lawrence'ın bu rolü ilk başta Will Smith'e teklif ettiğini öğrenince şaşıracaksınız. 90'ların sonunda Hollywood'un en popüler aktörleri listesindeydi. Bu yüzden oynamak isteyip istemediği karakteri kendi seçebilecek durumdaydı. Tabii ki Smith'in kariyeri başarılı değildi diyemeyiz ama bize göre Neo rolünü reddetmek kötü bir seçimdi. Aktör senaryoyu okudu ve bu filmle bir şey başaramayacağını düşündü. Nasıl büyük bir hata ama, değil mi? Bir röportaj sırasında filmi azımsadığını ve konseptini tam olarak anlayamadığını açıkladı. Ayrıca bir kere rolü reddettiğine memnun olduğunu bile açıkladı. Çünkü o da Keanu Reeves'in gerçekten role muhteşem uyduğunu düşünüyordu. Will Smith'in o rolde oynaması her şeyi mahvedebilirdi. Wolverine. Az önce size Hugh Jackman için sadece daha ünlü olmadığı için Jack Sparrow rolünü almadığını söylemiştik. Günümüzde buna inanmanın oldukça zor olması ne kadar komik, öyle değil mi? Aktör her zaman dünya çapında tanınan bir ünlüymüş gibi geliyor bize. Ama her şey Russell Crowe'un bir hatasıyla başladı. Çünkü Wolverine rolü ona teklif edilmişti. O zaman oldukça popüler olan bir aktörün neden mükemmel olabileceği bir rolü reddettiğini merak ediyor olabilirsiniz. Görünüşe göre Crowe kurt adamlarla ilişkilendirilmek istemiyormuş. Evet, doğru duydunuz. Daha başrolünde olduğu Gladiator filmini yeni tamamladığı için filmde zırhında bir kurt resmi olduğundan dolayı rolü kabul etmek istememiş. Ayrıca Maximus'un kurt bir yoldaşı da varmış. Bu yüzden bu hayvanla ilgili olan bir rolü kabul etmek istememiş. Bu olaydan sonra herkesin onu kurt adam diye tanımalarından korkmuş. Bu yüzden de rolü kabul etmemiş ve rol için Hugh Jackman'ı önermiş. Oldukça düşüncesiz bir karar. Özellikle de filmin sonunda kurtla olan sahnelerin kesildiğini düşünürsek. Jack Sparrow. Bugün Karayip Korsanları'ndaki Jack Sparrow karakterinin, yani Kaptan Jack Sparrow'un Johnny Depp'ten başka biri tarafından canlandırılabileceğini düşünmek neredeyse imkansız. Film serisinin başrolünü o kadar karizmatik göstermeyi başardı ki ilk birkaç filmde insanların sinemaya gitmesinin en büyük nedeni Johnny Depp'ti. Gerçekten onun harika ve çekici tarzını görmek istiyorlardı. Evet, bu konu tartışmaya bile açık değil. Johnny Depp tarafından canlandırılan efsanevi Jack Sparrow eşsiz bir karakter. Ama her filmde olduğu gibi Karayip Korsanları'nın da ilk başta bir rol dağıtımı süreci oldu. Birçok aktör roller için seçmelere katıldı. Mesela Michael Keaton, Jim Carrey ve Christopher Walken. Ama ilk filmin senaristi Stuart Beattie'ye göre bu rol aslında Hugh Jackman için yazılmış. Jack ismi bile oyuncuya aktörün anısına verilmiş. Çünkü rolü onun oynaması gerekiyormuş. Ama Walt Disney stüdyoları bu seçimi onaylamamış. 2003 yılında Hugh Jackman bu kadar ünlü değilmiş ve filmin tanıtımı için iyi tanınmış bir ünlüye ihtiyaç varmış.
Jake Sully. Hiç abartmadan Avatar'daki rolünün Sam Worthington için bir dönüm noktası olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü gişe rekorları kırmıştı ve Kuzey Amerika ile Rusya'nın en büyük bütçeli filmi olabilir. Eğer bütün hikayeyi bilmiyorsanız, filmin daha ilk başından beri yazarı, yönetmeni ve yapımcısı Sam Worthington'a filmde yer vermeye karar vermişler. Ama Fox stüdyolarının yönetimi daha ünlü aktörleri oynatmak istemişler. Mesela Matt Damon ve Jake Gyllenhaal gibi. Ama ikisi de oldukça meşgul olduklarını söyleyerek rolü reddetmişler. Bu şekilde stüdyonun Cameron'ın ilk adaylığı için Worthington'ı kabul etmekten başka şansı kalmamış. Kısa bir süre sonra bu emalsiz rolün ardından Matt Damon, Jake Sully karakterinin hayatında reddettiği en önemli rol olduğunu itiraf etmiş. Bizce eğer aktör saati ve zamanı geriye döndürebiliyor olsaydı bunu kesinlikle yapardı. Severus Snape. Harry Potter hala dünyadaki en kazançlı filmler arasında 3. sırada. Yaratıcılarına neredeyse 9 milyar dolar kazandırmış. Ama 2001'de yayınlanan filmi ilk çekmeye karar verdiklerinde kimse böyle büyük bir başarıyı beklemiyordu. Bu yüzden seçmelerden sonra Büyü Okulu'nun gizemli ve karanlık iksir hocasının rolü Tim Roth'a sunuldu. Bunun üstüne düşündü ve rolü reddetti. Maymunlar Cehennemi filmindeki rolün ona çok daha ün ve para getireceğini düşündü. Tabii bu bir hataydı. Yine de sizi bilmeyiz ama biz bu konuda pişman değiliz. Çünkü Alan Rickman, Snape rolünü başka hiçbir kimsenin oynayamayacağı biçimde oynadı. Şimdi ise bu rolde başka bir kişinin oynayabileceğini hayal etmek imkansız.